Böyle ben arkadaşlar intihara meyilli değilim bu arada. Ölü bulunursam haberiniz olsun.
Merhaba Bora, hoş geldin. Nasılsın?
Valla iyiyiz, hoş bulduk.
Bugün ne anlatacaksın?
Bugün yakın zamanda gündeme oturan Epstein davasını, e, Epstein mi Epstein mi ya? Kendisini Epstein diye tanıtıyor ama neyse. Ben Epstein diyeceğim. Yakın zamanda gündeme oturan Epstein'i en azından olduğu kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Epstein yakın zamanda tabii özellikle Amerikan basınına yansıdı. Neden? Siyasetçilerle, ondan sonra sanatçılarla, hatta İngiliz kraliyetiyle belirli bir noktaya kadar yapmış olduğu tırnak içinde buluşmalar vesilesiyle gündeme oturdu. Şimdi ben burada bunlara elimden gelince değinmeye çalışacağım. Şimdi bizim hikayemiz Epstein doğumuyla başlıyor haliyle. bin dokuz yüz elli üç New York doğumlu. Şimdi Epstein denince akla böyle akıl almaz bir servet geliyor. Şimdi yani birisi yoksa kendine gidip nasıl jet alsın, parası yoksa nasıl ada alsın? Epstein iki bin on dokuzda şüpheli bir şekilde hücresinde ölü bulunduğu zaman mali servetinin yaklaşık, yanlış olmasın ama beş yüz milyon dolar olduğu söyleniyor. Şimdi bu parayı nereden elde etti? Öncelikle bu para bir miras değil. Epstein orta sınıf bir aileden geliyor. Hatta babası bahçıvanlık yapıyor. Yani old money'dir, yok para aileden geliyor falan, böyle bir şey değil. Yani Epstein için sonradan görmüş diyebiliriz hatta. Burada Epstein'i zenginleştiren şeyler onun sosyal açıdan kuvvetli oluşu. Yani sosyal I Q'su gayet yüksek bir birey. Öteki türlü bu kurduğu ilişkileri açıklayamayız tabii ki. Bir yandan da Epstein'in matematik dehası da çok yüksek. Bu anlamda çok yetenekli bir birey kendisi. Şöyle diyeyim, Epstein çok büyük bir borsacı. Bu borsa işlerine girişen insanların böyle çok şaşalı okullarda okumasını bekleriz. Birden fazla diploma sahibi olmasını bekleriz. Fakat Epstein için durum böyle değil. Hatta şöyle diyeyim, Epstein çok iyi okullarda, Amerikan deyimiyle kolejde, Türk e, akademik e, terimleriyle üniversitelerde okumuş olmasına rağmen, mesela New York Üniversitesi'nde okuyor, ondan sonra Cooper Union'da okuyor. Fakat bu okulların hiçbirini bitirmiyor. Maksimum iki sene okumuşluğu var. Fakat buna rağmen Manhattan'ın en bilindik ve prestijli okullarından olan Dalton School'da işe alınıyor. Yani şöyle düşünün, diplomasız olan birisini siz alıyorsunuz, en bilindik, en prestijli, en zenginlerin yollandığı okulda işe alıyorsunuz. Bu e, akıl alır bir şey değil. E, tabii ki burada Epstein'in bağlantıları devreye giriyor. Şimdi gelelim e, bu bağlantılara. Epstein'i işe alan okul müdürü burada bin dokuz yüz yetmiş dörtte işe alınıyor. Donald Barr. Şimdi kimdir bu Donald Barr? Bu gündemi yakından takip edenleriniz varsa Donald Barr, Epstein'in yargılandığı dönemdeki Adalet Bakanı William Barr'ın babası. Komik bir tesadüf diyeyim. Şimdi burada çok komplo teorilerine girmek istemiyorum malum. Şimdi öğretmenlik yapıyor Dalton School'da. Matematik öğretmenliği yapıyor ve burada müfredat dışı dersler veriyor öğrencilerine. Öğrencileri Epstein'i karizmatik ve bir yandan da değişik bir öğretmen olarak tanımlıyor. Anlattığı konular gereği. Standart matematik, çarpma bölme anlatmaktansa nasıl kumar oynanır, kumarda olasılıklar nedir, rulet nasıl döner, ondan sonra borsada nasıl yatırım yapılır tarzı konular anlatıyor. Ve bu Epstein'in bir öğrencisinin dikkatini çekiyor. Öğrencisi gidiyor babasına söylüyor. Bu baba kim? Ace Greenberg. Dönemin e, Bear Stearns'ün Bear Stearns'da bir yatırım firması. Onun başkanı o dönem. Baba geliyor Epstein'e diyor ki ya kardeş sen burada öğretmenlik yapacağına gel bizim şirkette sen borsacı ol diyor. Epstein de tabii uyanık olduğu için tamam diyor, ben geleyim diyor. Ondan sonra sınırlı ortak olarak burada işe giriyor bu firmada. Fakat burada Epstein yaptığı şey yatırımdan ziyade zenginler için vergi optimizasyonu. Vergi optimizasyonu da açıkçası şöyle tanımlandırılabilir. E, vergiden nasıl kesinti yaparım? Hani yasal çerçevede vergi kaçırma gibi diyebiliriz. Epstein'in uğraştığı iş bu. dört sene boyunca bu işle uğraşıyor kendisi. bin dokuz yüz seksen birde bu yatırım şirketinden atılıyor. Sebebi de şu, kendi zimmetine para geçirdiği iddia ediliyor ve şirketten kovuluyor. Epstein diyor ki ya diyor ben bu işi yapabiliyormuşum. Benim bir şirkette çalışmama gerek yok. Ben niye kendi işimin patronu olmayayım ki diyor. Ve oluyor da Jeffrey Epstein and Company'yi kuruyor. Bu şirketin de çok net bir pazarlama politikası var. Ben sadece milyonerlerle iş yaparım. Benimle çalışmak istiyorsanız, ben sizin portföyünüzü yöneteceksem bir milyar doların üstünde servetiniz olması gerekiyor. Zaten Jeffrey Epstein'in zenginleşmesi buradan kaynaklanıyor. Bu pazarlama stratejisi sayesinde çok yüksek profilli iş insanlarıyla bağlar kuruyor. Bu bağlar aracılığıyla onların paralarını yönetiyor. Tabii ki buradan kendince de komisyon oluyor aynı zamanda. Ve günlerden bir gün Leslie Wexner adında biriyle işe giriyor. Şimdi moda camiasını yakından takip edenlerin belki bilebileceği doksanlarda bu birliktelik oluyor olsa gerek. Victoria's Secret'ın sahibi Wexner Epstein'e tam yetki veriyor mali konuda ve Epstein de böylece mal varlığına mal varlığı katmış oluyor haliyle. Bundan sonra da Epstein'in zenginleşmesinin artık önü alınamaz bir hale geliyor. Manhattan'da mesela Epstein'in çok büyük bir evi var. Bu evi kendi parasıyla değil aslında Wexner'dan devralıyor. Yani portfolyosunu yönetirken geliyor ki ya ben bu evi alabilir miyim? Tabii bunları hikayeleştiriyorum yani böyle olduğunu kanıtlayamam ama Wexner'a diyor ki ya ben bu evi alabilirim. O da tamam gel al diyor ve alıyor. Uzmanlara göre, finansal uzmanlara göre, borsa işleriyle, portfolyo işleriyle uğraşan diğer kimselere göre Epstein'in bu serveti, ki bu servetle ondan sonra kendi hasta zihniyle Lolita Express'i diye adlandırdığı jeti, şimdi basında Epstein adası olarak geçen Küçük Saint James adasını alıyor. Bu portfolyo yönetimini, bu mali, bu serveti elde edişinin sadece kara para aklamakla açıklanabileceği düşünülüyor. Bu büyük ölçüde kanıtlanmış bir şey değil çünkü dava hala devam ediyor ama uzmanlar bunun üstünde duruyor. Finansal bağlar kurulduktan sonra resmin içine Ghislaine Maxwell adında biri giriyor. Ghislaine Maxwell'in babası İsrail asıllı bir gazeteci. Bu anlamda da Ghislaine Maxwell'in zaten kendi bağları da, kendi network'ü de çok geniş. Ghislaine Maxwell'le Jeffrey Epstein zaten bir dönem sevgililer. Hatta herhalde Jeffrey Epstein yargılanmadan önce de sevgililerdi diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın şimdi. Ghislaine Maxwell de ortaya çıkınca Jeffrey Epstein'in network'ü daha da genişliyor. Bu sefer İngiliz kraliyet ailesinden insanlarla tanışıyor. Ondan sonra zaten Epstein adasına gidenlere bakıldığı zaman bunu açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Ondan sonra Stephen Hawking'le bir arada oluyor. Ondan sonra Marvin Minsky gibi insanlarla birliktelik sağlayarak kendisini entelektüel olarak lanse ediyor. Tabii ki burada işin içine siyaset camiası da giriyor. Bill Clinton, Donald Trump, Prince Andrew, İngiliz kraliyet ailesinden Prince Andrew. iki bin beşe geldiğimizde ise Jeffrey Epstein ilk kez yargı karşısına çıkıyor. Palm Beach, e, yanlış hatırlamıyorsam Florida'da olması lazım. Palm Beach'te yaşanan bir hadise üzerine bir aile Jeffrey Epstein'den şikayetçi oluyor. Davanın yargılama süreci iki bin sekize kadar devam ediyor. iki bin sekizde Alexander Acosta adlı bir savcı Jeffrey Epstein'le bir kovuşturma anlaşması yapıyor. Diyor ki ben sana bir ceza indirimi uygulayacağım. on üç ay tırnak içinde hapis yatacaksın. Peki bu on üç ayın hepsini parmaklıklar arkasında geçirdi mi? Hayır. Bu kovuşturma anlaşmasının içerisinde bir madde var. Bu maddenin meali kısacası altı gün çalışma izni var. Haftanın altı günü hapishanede değil, ofisinde, ofisinde hala hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam ediyor. Bu süreç içerisinde iki bin on dokuza kadar, iki bin sekizden iki bin on dokuza kadar faaliyetlerine devam ediyor. Bu faaliyetler şimdi yakın zamanda yayınlanan dosyalarda ki skandal niteliğindeki faaliyetler, işte gerek adaya yaşından küçük kız çocuklarının götürülmesi olsun, çok detaya girmeyeceğim bu konu hakkında. Bu tip suçları hiçbir şey olmamış gibi yapmaya devam edebiliyor bu sayede. Burada da en son iki bin on dokuz artık bu suçlar görmezden gelinemeyecek düzeye gelindiği zaman hapse, bir federal hapishaneye yollanıyor Jeffrey Epstein. Bu noktada da ne kadar süre içeride yattığından emin değilim ama hücresinde ölü bulunuyor. Kendisini işte bir çamaşır ipi kullanarak ranzasından astığı, kendini öyle öldürdüğü söyleniyor. Fakat az önce de bahsettiğim yüksek mevkiden isimler, işte Bill Clinton, Donald Trump, Prince Andrew olsun, böyle isimlerle olan ilişkisini ve bu isimlerin, tabii ki bunların hepsi spekülasyon, Jeffrey Epstein'le birlikte yapmış olabileceği işlerde göz önüne alındığı zaman kimilerince Jeffrey Epstein'in böylece susturulduğu, hücresinde öldürüldüğü ifade ediliyor. Bu konu hala bir tartışma konusu.
Bora, sen bu konuyu neden araştırdın, neden merak ettin? Senin neden ilgini çekti? Çok merak ediyorum bunu.
Ben uluslararası gündemi severek takip eden bir insanım ve yakın zamanda da Epstein davasına ait dosyalar yayınlandı ve bu uluslararası çapta, özellikle de Amerikan basınında çok büyük bir yankı uyandırdı. Çünkü bu işin ucu Donald Trump'a kadar gidiyor yani.
Evet. Hı hı.
E, bu anlamda biraz gündeme ayak uydurabilmek adına böyle bir video çekmeyi düşündüm.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattın kanalımıza.
Teşekkürler.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Epokhe'yi izlemeye devam edin.